Evet, şimdi Bereket firmasının Sarayköy'deki temsilcisi arkadaşlarımızla birlikte, tüketici arkadaşlarımız bizim teknik heyetimizle birlikte burada yaptığımız iki çalışmanın sonucu şöyle çıktı. Ortalama Sarayköy'de geçmiş yıllara 40 yıllık sıcaklık değerleri ve tüketim değerleri baz alınaraktan ortalama bir tüketicinin 15 ila 20 bin kilowatt saat arası yıllık tüketimleri, jeotermal ısı tüketimleri olduğu ortaya çıktı. Tabii bu sene Kasım ve Aralık aylarında bazı özellikle müstakil evlerde yaşanan izolasyon sıkıntılarından da kaynaklanan ve hava sıcaklıklarının özellikle Aralık ayında beklenmedik bir şekilde artış olmasıyla birlikte yüksek faturalara karşı karşıya kaldık. Şimdi firmaya biz şunu teklif ettik. Tabii bu faturaların resmi birer belge olarak iptal edilmesi mümkün değil belki ama önümüzdeki aylarda bu rakamların revize edilebilmesi açısından şu anda 8 kuruş, 100 metre üzerinden 8 kuruş olan ısınma bedelinin ve 286 lira yıllık bakım onarım gideri, firmanın belirlediği rakamlar bunlar. Üzerinden gittiğimiz zaman yaptığımız hesaplamalarda 15.000 kilowatt saate kadar toplam tüketiminin aylık bazlara bölünerek 15.000 kilowatt saate kadar 8 kuruştan hesap edilmesi, 15.000 kilowatttan sonra da 5 kuruştan hesap edilmesi şeklinde bir hesaplama ortaya çıktı. Burada 100 metrekare bir evde baz alırsak 100 metrekare bir ev 8 kuruştan 15.000 kilowatt'a kadar 1200 TL ödeyecek. Eğer 20.000 kilowatt'a ulaşırsa kalan 5.000 kilowattı 5 kuruş üzerinden
250 lira.
250 lira olarak ödeyecek. 1500, 1200 artı 250, 1450 TL, 286 lira da
1200, 250 sabit 1720 gibi bir şey
sabit ücret 1720. Bir daha hesap edelim. 1100 metrekare evimiz 8 kuruştan 008 çarpı 15.000 kilowatt eşittir 1200 TL. Kalan 5000 kilowatt 5 kuruştan hesap edilecek, 250 TL yapıyor. 1450 TL. 286 lira da sabit ücret dediğimiz ücret eşittir 1736 lira. Tabii 20.000 kilowatt kullanan 100 metrelik bir dairede oturan bir tüketicimizin, bir Sarayköy'lü hemşehrimizin, vatandaşımızın Ödeyeceği yıllık ısınma maliyeti olarak burada bir konuşma yaptık, bir çalışma yaptık.
6'ya bölelim. Aylık ortalamasını da görelim.
6'ya böldüğümüz zaman aylık 289 lira. Yani bu Kasım'da, Aralık'ta belki 500, 400, 600 lira ama Ocak, Şubat, Mart ve Nisan dahil olmak üzere 10 ortalamasıyla birlikte toplam 290 liralık bir ortalamaya bulacak bu.
Ortalamada
Tabii sizin 70 metre kadar bu daha düşük çıkacak haliyle öyle hesapladık. Biz 100 metre üzerinden hesap ediyoruz. Bu 120 metre olursa biraz daha artacak. 70 metre olursa düşecek anlamında. Bu bir bizim teklifimiz, bir çalışmamızdı. Yani bu 10-12 yıllık ısınma sürecinde ortalama aldığımız değerleri baz alarak yaptığımız bir çalışmaydı bu. Tabii daha düşük çıkması ihtimal. Yani 14 bin, 13 bin kullanan vatandaşımız çok daha az ödeyecek.
Yani %65'i, %70'i civarında bunun çok çok altında kalacaklar.
Kilowatt saat. Evet.
Yani geçen seneki ortalamalarda 11 lira, 12 liranın altında kalan %50'den fazla abonemiz vardır yani.
Evet.
Bu değerleri tutturamayan da olacaktır. Yani bir 100 metre konutu hesap ettiğimizde 5000, 6000'lerde, 7000'lerde yakan yani %50 böyle bir abone kitlemiz de var. Yani bizim konuştuğumuz aslında bu şeye giren, bundan yararlanacak olan %30'luk bir dilimdir yani.
Evet.
Çok yüksek gelen, yalıtımsız olan ve hiç konforundan ödün vermeden ısınmaya çalışan.
Buradaki çalışmada %45'e kadar demişiz ama. Şimdi şöyle bir firmanın, Bereket firmasının abonelerinden buradan faydalanabilecek kesimin 390 tane abonenin %10 ile 15 arası.
Yani herkese kapsıyor bu. Yani.
Doğru mu?
Evet, doğrudur.
280 tane abonenin %15 ile 20 arası mı?
Evet.
%10 arası. 390 abone 100
Abone 0 ile %10 arası bir indirim sağlayacak. 280 abone 10 ile 15 arası, %10 ile %15 arası bir indirim sağlayacak.
10 ile 15.
290 tane abone %15 ile